Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Öğretim yöntem ve teknikleri dersinde YouTube kanalımızda karıştırılan kavramlarla ilgili farkları ortaya koyduğumuz videolarımızın 7.sinde sizlerle beraberiz. Karıştırıyordum-7 videomuzda bu kez öğrenme modellerinde ele alınan 3 kavram ve bu 3 kavramın farkına değinmek istiyorum. Son derece önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum sevgili gençler. Şimdi yapılandırmacılık, proje tabanlı öğrenme ve aktif öğrenme. Sevgili arkadaşlar, bir kere şu 3 modelin de literatüren bizim açımızdan çağdaş öğrenme yaklaşımları olduğunu lütfen unutmayın. Yani bizim için yapılandırmacılık da, proje tabanlı öğrenmede, aktif öğrenmede çağdaş öğretim yaklaşımları, yöntemler olarak kabul edilebilir diyeceğiz. Peki hocam, sorularda ben bunlar arasındaki farkı nasıl ifade edeceğim? Sevgili gençler, bakın, yapılandırmacılık literatüre bir öznellik kuramı olarak girmiştir. Öznellik kuramı. Yani yapılandırmacı yaklaşıma göre bilgi işleyen bir hipotez olarak kabul edilir. Yani her bilgi üzerinde çalıştıkça değişebilir. Ancak bilginin değişebilmesi için öğrencinin öğrenme öğretme etkinliklerinde birincil veri kaynaklarını kullanması, yani yaparak, yaşayarak öğrenme odaklı bir öğrenme etkinliği gerçekleştirmesi son derece önemlidir diyeceğiz. Dolayısıyla yapılandırmacılıkla ilgili bizim için en önemli iki kriter birincil veri kaynakları ve bilginin öznel olması ifadesi olarak kabul edilir. Proje tabanlı öğrenme bizim için her ne kadar çağdaş bir yaklaşım olarak kabul edilse de dikkat edin, projede bizim için en önemli ayrıntı disiplinler arası çalışmadır. Yani korelasyonel, yani dersler arasında ilişki kurarak dersler ve konular arasında bir bütünlüğün sağlanılması amaçlanır. Dolayısıyla projenin en önemli özelliklerinden bir tanesi disiplinler arası yaklaşım kapsamında kullanılmasıdır. Artı proje eğitimde aynı zamanda çağdaş bir ölçme değerlendirme aracıdır. Çağdaş bir ölçme değerlendirme aracı olarak kabul edilebilir diyeceğiz. Yine proje aynı zamanda bizim için bir ürünleştirme sürecidir. Her projenin sonunda ortaya bir ürün konulması ve bu ürünün niteliğine dayalı bir rapor ve sunum sürecinin gerçekleştirilmesi çok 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 önemlidir. Dolayısıyla proje tabanlı öğrenme uygulamalarında disiplinler arası uygulama, ölçme değerlendirme yaklaşımı olması, sonunda ortaya bir ürün çıkartılması, ürün ile birlikte bir sunum ve bu ürünün nasıl ortaya çıkartıldığına dair bir raporun ortaya konulması son derece önemlidir diyeceğiz. Peki hocam, aktif öğrenme süreci ne var? Aktif öğrenme eğitimde öz kavramını en fazla destekleyen yaklaşımdır. Dolayısıyla sana bir soruda meta bilişsel düşünme diyorsa meta bilişi en fazla destekleyen yaklaşım aktif öğrenmedir. Hakeza aktif öğrenmede öğretim süreci içerisinde öz denetim, ait olma, enerji, duyarlılık, sorumluluk, karar alma, risk alma gibi beceriler etkin bir biçimde gelişir ve ortaya çıkar. Adından da anlaşılacağı üzere öğrenci aktivitesinin en fazla olduğu yaklaşım bizim için aktif öğrenme yaklaşımıdır. Lütfen dikkat et. Aktif öğrenmede öğrenme etkinlikleri genellikle sınıf artı okul ya da yakın çevreyle sınırlıdır ve en önemli özelliklerden bir tanesi ele alınan bilgi nesnel bilgidir. Hocam nesnelse siz buna geleneksel diyebilir misiniz? Hayır. Bilgi var olan bir bilgi bile olsa o bilgiye öğrenci aktivitesi kapsamında yoğun bir aktivite sonucunda ulaşıldığı için biz bunu aktif öğrenme kapsamında değerlendirebiliriz. Çünkü çocuk burada öz yeterlik ve öz bilincini etkin biçimde ne yapmıştır sevgili gençler? Kullanmıştır. Şimdi bana bir dikkat edin. Bana bir dikkat edin. Diyor ki bir öğretmen sınıfta yaprak türleri konusunu işliyor. Yaprak türleri konusunu işliyor. Fen bilimleri dersi kapsamında öğretmen yaprak türleri konusunu işliyor. Tamam. Öğrenciler derste öğrendikleri yaprak türlerini, bak dikkat et. Derste öğrendikleri yaprak türlerini okul bahçesine çıkıp buluyor, sınıflıyor, örgütlüyor, bir araya getiriyor ve arkadaşlarına bununla ilgili bir sunum yapıyor. Şimdi bizim arkadaşlar burada sunumu gördüğü için hocam diyor bu proje dur bak çocuklara öğretmen derste önce yaprak türlerini anlattı.
Derste öğrendikleri yaprak türlerini okul bahçesinde bulmalarını istedi. Çocuklar buldu. Bir araya getirdi, örgütledi, topladı, getirdi arkadaşlarına bununla ilgili bir sunum yaptı. Ele alınan bilgi yeni bir bilgi değil, nesnel bir bilgi. Ama öğrenci aktivitesi son derece yoğun olduğu için modelimizin adı ne olarak geçiyor? Aktif öğrenme. Eğitimde kullandığımız dönüşümlü öğretme, öğrenme galerisi, rulman, akvaryum, otobüs gibi tekniklerin tamamı literatürde bir aktif öğrenme tekniği olarak tanımlanabilir diyeceğiz sevgili gençler. Peki hocam, çocuklar burada okul bahçesine değil de gez, gözle, görüş, araştır, deney yap. Yani birincil veri kaynaklarına in, kendin yeni bir yaprak türü keşfet deseydi sorumuzun doğru cevabı yapılandırmacı eğitim yaklaşımı olarak tanımlanabilirdi. Şimdi dikkat et. Çocuklar var olan bitki çeşitliliğini arttırabilmek için yeni bir sulama sistemi geliştirseydi, çocuklar yeni bir sulama sistemi geliştirseydi sorunun cevabı proje tabanlı öğrenme yaklaşımı olarak tanımlanabilirdi. Dolayısıyla 3 model kavramsal kargaşa yaşanabilir ama ayrımı bizim için son derece önemli ve artık o iş sizde. Yapılandırmacılık, proje, aktif öğrenmeyi karıştırmıyoruz. Zihnimize yazıyoruz, unutmuyoruz sevgili gençler. Sorularda karşımıza gelme ihtimali son derece yüksek. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Dur şuraya bir de imzamı atayım.